Evet. Bugün çekim yaparken baktım, erkek mankenlerin hepsi parmak arası Tokyo giyiyorlar. Kızlar bayılıyor bu işe abi dediler.
Ya Fatoş'la Yaprak konuşurken duydum ben. Bu filanca iş adamı varmış da takım elbisenin altına parmak arası Tokyo giymiş. Aynı tatlıymış, aynı şirinmiş filan.
Çok krok aldık Tanrı verdiği, çok geç uyandık oğlum biz bu işe.
Bak abi, jölemi sürerim, tıraşımı olurum ama dekolte terlik benim için çok yeni bir kavram. Bazen görüyorum yolda parmak arası Tokyo'larla şıpıdık şıpıdık. Delikanlıyı bozar o ya.
Oğlum bu parmak arası terlik bıyığı kesmek gibi bir şey. Böyle modernlik, batılılaşmak sembolü gibi yani. Ulan ben nasıl atladım bunu ya?
Yalnız abi bak sen iyice saldın kendini göbek filan.
Evet ya. Ben göbekli ve Tokyosuz bir erkeğim. Acaba beni Melek bu yüzden mi terk etti ha?
Ayrıca ayaklarımıza güvenmediğimiz gibi bir hava oluşuyor. Pısırık bir ortam o. Çok çok tatsız o. Hiç inanılmaz.
Ay bakın ben kendime ne aldım biliyor musunuz? 4900'e hem de. Terlik, indirimden tanga terlik.
Oğlum Burhan bile uyanmış mevzuya ya.
Hangi konuda?
Pardon Burhan abi sen niye kendine parmak arası Tokyo aldın ben?
Ha ya benim sol ayağımın en favorisi olan şu şeyi çıkartayım. Şu bu Ayvalık'ta kesildi. Bu benim en favorimdi. Ondan dolayı kapalı ayakkabı giyiyorum. Böyle acıtıyor, yürümesi zor oluyor. Ondan dolayı böyle tanga terlik aldım. Şu taraf açıkta oluyor, serin oluyor yani.
Nereden aldınız bunu Burhan Bey? Tanrı verdi. Oğlum bak biz bu hafta parmak arası terliği giydik giydik. Giyemedik. Gelecek yaz çok geç olacak.
Ya genel müdürlük istemiyorum kardeşim. Mesela gıda zincirimizde ufak bir iş bulun ya. Temizlikçilik olur, tezgahtarlık olur. Cevap verme bana. İtiraz etme, ne diyorsam onu yap.
Ay bu ne ya?
Parmak arası Tokyo ne var? <laughs> Allah'ım ya.
İlk defa görüyorum sizde.
Yo ben hep giyiyorum ben.
<laughs> Ama duruşum pek öyle görünmüyor bebeğim.
Biz şık buluyoruz.
Ay Burhan o ne be?
Ay sormayın Şahika Hanım. Ağır yaralandım ya ben.
Ay ben onu mu diyorum ya? Senin ayaklar hobbit ayağı gibi Burhan.
Tanrıverdi'nin nasırlarına bakın. Ay.
Cem'in parmaklar kendi başına birer organizma. Ayaktan kopup bağımsızlıklarını ilan edecekler.
Ya hakikaten Cem ya senin ayakların kaç numara ya? Ya da böyle bir numara var mı?
Ay, ay kız Burhan, orta dünyada işler nasıl? Elfler filan. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu kız.
Ben daha fazla bakamayacağım bu manzaraya.
Ay evet ya, lütfen çocuklar yapmayın bize böyle ayaklar.
Ayaklarımıza güvenmiyoruz beyler. Bence problem bu.
Çünkü abi erken davrandık o parmak arası şipidikleri giymek için. Şuursuzca atladık mevzuya ya.
Tabii abiciğim gerekli estetik bakımı yaptırmadan girdik bu işin içine. O yüzden de kaçınılmaz şekilde eleştiri aldık yani.
Doğru dedi.
Doğru dedi.
Tekrar uzatır mısınız?
Tabii canım. Şöyle, pardon. Şöyle.
İşte bu. Pedikür bitsin de görsünler bakalım kimin ayağı çirkinmiş.
<laughs> Görsünler tabii, doğru diye.
Yalnız abi sen şipidiklerle yürürken çok da rahat değilsin. Bir tuhaflık var.
Ya şimdi benim vücudum önde giderken ayaklarım biraz geride kalıyor. Yani zamanla hallolacak küçük bir senkron problemidir diye düşünüyorum yani.
İnşallah.
Olabilir tabii. Zamanla hallolur böyle konular.
İnşallah.
Sizinki bitti, cila ister misiniz?
Çile?
Fiyatı daha iyisi yaptı lan bence.
Bilmem ki ya. Doğal kalsa daha iyi değil mi abi?
Ha, doğru mu diyorsun?
Bilmiyorum ki.
Hı, olabilir bence.
Ya ben aslında hani kadınlar böyle tırnak ucuna beyaz şerit çektiriyorlar ya. Onu seviyorum ya. Onun adı ne onun?
French.
Ay frenç yaptı lan Tanrı'ydı.
Yok ya, doğal kalsın bence abi ya.
Doğal mı diyor?
Doğal diyor.
Amma taktı çocuk.
Sağ ol. Ben şöyle geçeyim. Oo.
<laughs> Sıra bende.
Yalnız güzel oldu bu ya.
Sağ ol abi, sağ ol.
Değil mi?
Vallahi güzel oldu ha. Makbule'nin ayaklarından daha küçük, Aslı yarımınkinden daha zarif oldu.
Bak nasırlar alınınca böyle bir kadın ayağı gibi oldu.
Çok güzel oldu Tanrı verdi. Çok hoşuma gitti.
Sağ olun. <laughs>
Şişt, bana bak Burhan. Kimsenin haberi olmaz değil mi?
Aa, yok çık. Makbule şu anda alışverişte. Tahsin Bey amca da dükkana gitti. Ondan da... Ne arıyor? Lan! Ne yaptı kız?
Acıdı mı?
Ay acımaz mı yavrum sen ne yapıyorsun? Yani benim yaralı ceylanımdı, sen onu ne yaptın ya?
Pardon, ben ölü deri sandım.
Ölü deri değildi ama katili sen oldun vire kızım benim ya. Ne yaptın sen, ben nasıl yürüyeceğim şimdi?
Çok affedersiniz, nasıl telafi edebilirim?
Ay pedikürü yaparsın ama 5 kuruş para yerim.
Ay, tabii tabii, aşk olsun. Kusura bakmayın.
<laughs> Sevdim seni ya. Devam kes.
Ne bakıyorsunuz kardeşim ya? Allah Allah. Şişt, bakmayın ya.
Vay, Tanrı verdi.
<laughs> Ne haber abi, nasılsın?
İyidir abi. O Tokyo ha?
He, Tokyo.
Abi senin ayaklar da güzelmiş ha.
Ya ne demek istiyorsun sen kardeşim? Dur, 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 ne demek istiyorsun ya?
Ya ne oluyor be?
Dellenme ya. Allah. Tamam ya, pardon abi. Ya hiç sorma, Cem abinin ısrarıyla pedikür yaptırdık ayaklarımıza ya, şipidik giyeceğiz diye.
Pedikür mü?
Ya abi benim nasırların altından kadın ayağı çıktı resmen ya. Bütün erkekler bakıyor, çok rahatsızım ya. Böyle iltifat ediyorlar falan. Kendimi çok fena tacize uğruyormuş gibi hissediyorum ama şıpıdıkları da bırakamıyorum, çok havadar.
Ya deli misin kardeşim ya? Bunun çözümü çok kolay.
Ne ki o?
İş iki kaleyle bir topa bakar abi.
Yaşasın futbol be!
Siz mi kazandınız?
Yok ya, skor önemli değil. Ayaklarıma baksana.
Ay ne oldu öyle ya?
Ya ben şimdi şıpıdıklarla maç yaptım, tamam mı? Tabii o zaman baş parmaklar darbe yedi. Tırnaklar morardı. Bu 2 hafta falan atar. O değil, kurban olduğum nasıl? Nasıl hemen kendini yeniliyor ya? Her tarafı sardı baksana.
Ay, ne güzel olmuştu ya, yine iğrenç oldu ayakların.
Yok yok, iyi böyle ya. O ne öyle yani?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.